Bir de yakmışlar he. Bir de yakmışlar.
Lan tutamı bildik gaye gaye veriyor adamlar.
Allah Allah.
Yemin olsun ya.
Apo abi buraya nasıl getirmişler ya?
Hem böyle bu ceset 9 gün olmuş bizim buraya gelçeli.
Kim buluyor ya burada?
Özel hareket 4 gündür bizim burada kameraya bakıyorlar. 15 dakikada geri dönüyor adam Sinan.
Burada parçalar var mı?
Adam parçalanmış mı?
Parçalar var. Yok adam parçalamam da adamın şuralar vücutlar yanmış. Şuralarda bıçak izi. Şöyle yarmışlar, bıçak vurmuşlar. Yüzü belli. Kameraya çekti, karnına çekti, karnından alacak.
Kaç yaşlarında Apo abi?
55 yaşında kimliğine baktı. Kimliği de hep üstündeymiş.
Allah Allah.
Hepsi üstünde. Nereli? Aksaray'la TC'sine girdi.
Neden işlediniz cinayeti? Pişman mısınız?